Merhaba arkadaşlar. Adım Ahmet, taşınabilir darbe üreticisi takım üç takım lideriyim. Donanım mühendisi Nuh Mehmetcan, yazılım mühendisi Murat Yüksel, sistem mühendisi Güzde Kestane Yaprağı. Proje tanım ve amacı, mobil, güvenilir ve ayarlanabilir darbe üreticisi tasarlamak. Kullanıcı kitlesi, teknik personel, saha operatörü ve bakım ekipleri. Yenilik olarak da gelişmiş geri bildirim ve enerji verimliliği. İçindekiler: takım üyelerinin tanıtımı, problem tanımı, ihtiyacın belirlenmesi, gereksinim özellikleri, teknolojik araştırma, tasarım konsept üretimi, tasarım konsept değerlendirmesi, level sıfır, level bir, level iki tasarımı, risk değerlendirmesi, maliyet analizi, hukuki ve güvenlik konuları. Konsept tablosu şekilde gibi gösterilmektedir. Konsept değerlendirme tablosunda ise kullanıcı arayüzü, güç kaynağı, darbe mekanizması, taşıma olarak dört ana başlıkta inceledik. Bunların güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, fırsatlarını, tehditlerini de inceledik. Analitik hiyerarşi sürecinde geometrik ortalaması bir nokta yedi yüz kırk beş olan, ağırlığı sıfır nokta yirmi sekiz olan tasarımı seçtik. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Sözü donanım mühendisi Nuh Mehmet Çam'a bırakırım.
Herkese merhabalar, ben Nuh Mehmet, donanım mühendisiyim. Level sıfır dizaynına başlayacak olursak darbe üreticisi devresine girişlerimiz güç kaynağı ile yapılmaktadır. Çıkışımız ise ekran üzerinden gözükmektedir. Level sıfır tasarım ise amacımız bildiğiniz gibi taşınabilir darbe üreticisi tasarlamaktır. Girişimiz iki yüz yirmi voltluk A C'dir. Çıkışımız ise istenilen darbe aralığının gözüktüğü bir ekran üzerinden olmaktadır. Level bir dizaynımız ise şekilde gözükmektedir. Fonksiyon tablosuna gelecek olursak analog dijital dönüştürücünün sinyali dijital veriye dönüştürmesini amaçlamaktayız. Mikro denetleyici ise ekrana bilgiyi anlamlandırıp sunmaktır. İletişim biriminde de mikro denetleyici ile ekran arasında iletişimi sağlamaktır. Level iki dizaynımızda da şekilde gözükmektedir. Sinyal üretiminin e, durum diyagramı ise sistemimizi önce başlatıp sonrasında da darbe üreticisi açılır ve çalışır. Genlik ayarı yapılır ve kullanıcının istediği genlik aralığında sinyal üre- üretilir. Akış şemamız ise bu şekildedir. Sözlerimi Güzide arkadaşıma devrediyorum.
Merhaba, ben Güzide Kestane Yaprağı Sistem Mühendisiyim. Projemiz kırk iki gün sürmüştür. Gantt tablomuz şekildeki gibidir. Projeyi ön tasarım süreci, sorun tanımlama ve ihtiyaçları, araştırma, gereksinimler şartname şeklinde planladık. B planımız donanım uyumsuzluğunda alternatif bileşenleri değerlendir ve gereke- gerekli ayarlamaları yapın. Üretim kusurları konusunda arızalı ürünleri iade alın ve arıza tespiti halinde düzeltici önlemler alın. Hatalı ölçümler konusunda ölçüm hatalı olursa cihazı yeniden kalibre edin ve yazılımsal ayarlamaları yapın. Akıllı telefon uyumluluk sorunlarında ise uyumluluk sorunları ortaya çıkarsa alternatif çözüm yöntemleri bulun şeklindedir.
Maliyet tablomuz ve e, personel maliyeti tablomuz bu şekildedir. Ekonomi konusunu maliyet verimliliği, kaynak kullanımı, üretim ve dağıtım ana başlıkları altında ele aldık. Bu ana başlıkların maliyet verimliliğinde üretim maliyetleri, Ar-Ge maliyetleri, satış fiyatı, bakım ve destek e, alt başlıkları altında ele aldık. Kaynak kullanımında malzeme seçimi, enerji üretim alt başlıkları altında ele aldık. Üretim ve dağıtım konusunda da üretim süreci ve dağıtım şeklinde ele aldık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sözü yazılım mühendisi Murat arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba, ben Murat Yüksel, yazılım mühendisiyim. Sistemimizin test planları birim test, modül test, hata ayıklama, fonksiyonel test, entegrasyon test, kabul test aşamalarından oluşmaktadır. Birim test, darbe üretim fonksiyonunun istenilen süre ve voltaj değerini doğru hesaplayıp üretip üretmediği test edilir. Modül test, darbe üretim modülü ile zamanlama modülü birlikte test edilerek doğru zamanda darbe üretilip üretilmediği kontrol edilir. Hata ayıklama, nanosaniyelik zamanlamada gecikme varsa osiloskopla sinyal gözlemlenir. Kodda zamanlama ayarları düzeltilir. Bluetooth bağlantısı sık kesiliyorsa sinyal gücü ve arayüz kodları incelenerek sorunlar giderilir. Fonksiyonel test, akıllı telefonda gönderilen başlat komutunun cihaza ulaşıp cihazın darbe üret- üretimine başlayıp başlamadığı test edilir. Entegrasyon test, telefon uygulaması, Bluetooth haberleşmesi, darbe kontrol devresi ve güç birimi birlikte test edilerek sistemin senkron çalışması sağlanır. Kabul test, kullanıcı uygulamadan darbe ayarlarını yapar ve cihazın beklendiği gibi çalıştığını onaylar. Cihazın taşınabilirliği, enerji verimliliği ve düşük maliyet kontrol edilir. Risklerimiz donanım uyumluluğu, imalat hatası, yazılım hatası, hatalı ölçümler, akıllı telefonlarda uyumluluk sorunu, pil ömrü, kullanıcı hatasından oluşmaktadır. Risk analizimizi ben düşük, orta ve yüksek seviye şeklinde değerlendirdim. Matris tablomuz bu şekilde. Sistemimizin güvenilirliği, cihazımızın ne kadar saat çalıştığı, ne kadar sürede onarıldığı ve kaç yıl ömrü olduğu tabloda görülmektedir. Cihazımızı T S E standartlarına göre tasarladık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.